yirmi yirmi beş yıldır burada esnaflık yapıyorum. Tesbihçilik yüz yıllardan beri devam eden bir sanattır ve ağırlık da e, Orta Doğu'da olan bir e, sanattır. İnsanların heves tuttuğu, e, sevdiği ve koleksiyonlarda tuttuğu tesbihlerden bahsedeceğiz sizlere. Şu an bu elimdeki bu sistemli bir e, sıkma kehribardır. Bu çubuk yapmadır abi. Ha, malzemesi genelde ağaç reçinesinden yapılan bir üründür. Ve bu uzun yıllardan beri böyle insanların kullandığı bir üründür. Gerekse genelde koleksiyonluk bir üründür. Tesbihçilik sanatı oldukça önemli ve kalıcı bir sanattır. Çok özel ve güzel bir sanattır aslında. Bu Osmanlı sıkma kehribardır. Osmanlı sıkma teli. Bu tezbihin değeri on beş bin T L paradır. Bunun gramı altınla yarışan bir üründür şu an bu tesbih. Tesbihçilik sanatı ve sevdası yirmi sene önce bir tesbih aldım elime böyle aynen bunun gibi böyle aynı şekilde böyle kullandım. Sonra hoşuma gitti. Bizim mesela çevreden dostlarımız, arkadaşlarımız yani bu sanatı sevmeye başladı. Onlar da gelip böyle bizden bazen hediyelik, bazen böyle satışını yapıyorduk. Mesela sadece Batman'da değil, Diyarbakır, Urfa, Mardin, söyleyeyim size İstanbul. E, artı ben Avrupa'da da bu işi yaptım. Mesela ben e, Güney Kıbrıs Rum kesiminde kaldım. Ben Yunanistan, Bulgaristan'da kaldım. Oralarda da böyle onlar genelde gümüşçülüğe çok değer veriyorlar. Bir de altın, böyle altını çok kullanıyorlar. Altın olduğu zaman bunu on beş bin değil de bunu isterseniz on beş euro, on beş bin euroya da satabilirsiniz. Benim aslında normal mesleğim, ben İngilizce rehberiyim, aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim de. Şu an biz burada Kısmet Mahallesi'ndeyiz. Buraya milletvekilleri de geliyor. Adam bu tesbihi alıyor. Adam bir trilyonluk arabasını bırakıyor gidiyor. Bir buçuk trilyonluk arabasını bırakıyor gidiyor. Arkadaşlar çok iyi yaptınız, geldiniz buraya. Allah razı olsun. Çünkü bu tesbihçilik sanatı böyle normalde aslında e, tesbihçilik sanatı internette yapılacak bir meslek değil. Allah razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.